Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin hepinize. Bugün arkadaşlar bir önceki videomda söyledim. Yurt dışı kaynak maçlarımdan vardı. Ayıkan ayıkmıştır skorlu şekilde. Dakika 65'te maçımız devam ediyor arkadaşlar. Grenoble maçımız. Skoru bende olduğu için dedim ücretsiz şekilde sizinle paylaşayım. Yurt dışı kaynak maçları nasıl olduğunu bilen insanlar vardır zaten arkadaşlar. Şu an skor gelmeden oranın yükselmesini bekledim bilerek. Oran da yükseldiği için size şu an verebilirim. Yani kasanızı katlamanız için. Deplasman galibiyetini alabilirsiniz arkadaşlar. Toulouse'un 1-0'lık galibiyeti mevcuttur. İki orandan deplasman ya da arkadaşlar ilk gol şu an 1.90'da, 2 olduğu zaman direkt deplasman ilk golü alın ya da maç sonu 2. Zaten 1-0 skor var arkadaşlar. Yurt dışından aldığım maç bu şekilde. Ayıkan ayıkmıştır zaten arkadaşlar. Bunu bu şekilde değerlendirin. Kasanıza bir şeyler ekleyin arkadaşlar siz de. WhatsApp iletişim hattım 0552 027 41 78'dir. Yarın da aynı şekilde var arkadaşlar. 3 adet skor yurt dışı kaynaklı. Anlayanlar aynı anlamıştır zaten. Analiz veya vesaire değil arkadaşlar. Gelen maçlar farklı bir şekilde geliyor. Haberiniz olsun. İsteyen kişiler WhatsApp iletişim hattından alabilir ya da katıl butonundan alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.